İleri Excel dersinde gelişmiş filtre özelliğini anlatmaya çalışacağım. Burada bir ana tablom var. Sağ tarafta kriter alanım tanımlanmış durumda. Aşağıda da sonuç alanım var bakın. Veri menüsüne tıkladım. Veri menüsünde filtre düğmesinin sağında gelişmiş düğmesi var. Basıyorum. Karşıma bir tane panel çıktı. Liste aralığım olarak ana tablonun olduğu aralık bakın tanımlanmış durumda. Ölçüt aralığı bölümüne baktığımız zaman da buradaki kriter alanımız karşımıza çıkıyor. Şimdi bir kriter tanımlayacağım. Yaşın 25'ten büyük olmasını istiyorum. Medeni halinin de bekar olmasını istiyorum. İki tane kriter tanımladım kendime. Bunu uygulayarak buradaki datamı aşağıdaki sonuç alanına ölçütüme göre indirmeye çalışacağım. Gelişmiş düğmesine tekrar bastım. Liste aralığım az önceki tanımlı olan alan karşımızda duruyor. Ölçüt aralığımız da tanımlıydı. Başka bir yere kopyala düğmesine basıyorum. Hedef alanımda aşağıdaki olan sonuç bölümü. Tamam düğmesine bastığımda verdiğim kriterlere bağlı olarak iki kişi bakın listeden aşağıya yansıdı. Gelişmiş filtre özelliğini bu şekilde kullanmış olduk.